Arkadaşlar merhaba. Video Denizi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere orijinal Windows ISO dosyasını nasıl indireceğinizi göstereceğim. Ardından bir Windows 10 kurulumu yapacağız bir notebook'a. Öncelikle videonun altına bırakacağım linke tıklıyorsunuz. Heydog.net bu sayfaya giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada Microsoft Windows ve Office ISO Download programını indireceğiz. Bu sayfaya girdikten sonra hemen şurada Download yazıyor. Windows ISO Downloader basıyorsunuz. Şu an iniyor. Evet. Programımız bu arkadaşlar. Program kurulum yapmıyor. Tıkla çalıştır mantığıyla çalışıyor. Tıklıyorsunuz. Şu şekilde açılıyor. Bakın buradan istediğiniz Windows sürümlerini indirebiliyorsunuz. Bakın burada Windows sekmesi var, Office sekmesi var. Windows ve Office'e dair birçok sürümü burada mevcut. Windows 7'den 11'e kadar, son güncellemesine kadar hepsi burada mevcut ve yeni değişiklikleri de burada yazıyor. Bu program oldukça kullanışlı ve Windows'un kendi, Microsoft'un kendi sitesinden direkt olarak indirme imkanı sağlıyor. Şimdi yapmanız gereken tek şey buradan indireceğiniz Windows sürümünü seçip örneğin Windows 10 seçiyoruz. Sol tarafta Windows 10 ile ilgili bilgiler gelecek. Evet, şu an geldi. Mesela sürüm seçin diyor. Bakın burada Windows 10 sekmesi altında Windows 11'ler de geliyor. Buna dikkat edin. İndirmek istediğiniz versiyonu buradan seçeceksiniz. Şu şekilde ben Windows 10'un en son sürümünün Pro Home ve Pro versiyonunu indireceğim. Şuradan seçiyorum. Onayla diyorum. Onayla dedikten sonra hemen altta dilini seçmemizi istiyor. Yani hangi Windows'un dilini indireceksiniz. Türkçe seçiyorum. Onayla butonuna basıyorum. Bakın bana 64 bit mi 32 bit mi indireceğimizi söylüyor. Bilgisayarınıza özelliklerine tıkladıktan sonra orada 64 bit mi 32 bit mi olduğu yazar. Güncel bilgisayarlarda zaten 64 bit sürüm geçerlidir.
Buraya tıklayarak hemen indirmeye başlayabilirsiniz. Bakın şimdi tıklayalım. Şu şekilde Microsoft'un sitesinden indirmeye başlıyor. İptal diyelim. Şurada da bağlantısını kopyala diyebiliyorsunuz. Tıklıyorsunuz böyle, indirme bağlantısı kopyalandı diyor. Hemen geliyorsunuz. Yeni bir sekme açıyoruz. Yapıştır diyoruz. Bakın şöyle geldiğimizde Microsoft.com o kendi orijinal sitesinden indirdiğini görüyoruz. Bakın ISO dosyasını. Şu şekilde tam teyit almak için linkin uzantısını ve subdomain'ini silelim. Enter'a basalım. Bakın Microsoft'un kendi orijinal sitesine gittiğini görebiliyoruz. Yani linkimizin doğruluğunu gördükten sonra linki yapıştırıp tekrar Enter'a bastığımızda hemen indirmeye başlıyor arkadaşlar. İndirme işlemi başladı arkadaşlar, görüyorsunuz. Kendi orijinal Microsoft'un sitesinden indirmeye başladı. İndirme işlemi bittikten sonra bu ISO dosyasını bir 8 GB'lık bir flash belleğiniz varsa bu flash belleğe Rufus programıyla yüklüyoruz. Onu da göstereceğim indirdikten sonra. Rufus programıyla yükledikten sonra bir notebook'a veya herhangi bir bilgisayara formata atılabilecek şekle getiriyoruz. O işlemi de yaptıktan sonra Windows kurulumuna geçeceğiz. Bir sonraki adım olarak. Şimdi bunun inmesini bekliyoruz. İndikten sonra tekrardan videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Windows 10'u indirdik. Kendi orijinal sitesinden, Microsoft'un sitesinden indi. Şurada download indirilenlerde görüyorsunuz. 5 küsur GB şeklinde. Şimdi bunu bir flash belleğe yüklemek için Rufus programını indirmemiz gerekiyor. Şimdi Google'a şu şekilde yazalım. Evet, indireceğimiz program bu şekilde. İlk sitede rufus.ie sitesine giriyoruz. Buraya girdikten sonra hemen şurada bakın, reklamı da kapat diyelim. İndirmeye başlıyor arkadaşlar. Zaten kısa bir program. 3.22 sürümü varmış. İndirdik. Şimdi yapmanız gereken, bu da tıkla çalıştır. Yani bir kurulum gerektirmiyor. Bunu çalıştırıyorsunuz.
Hayır diyebilirsiniz. Güncelleştirme vesairesine diyor. Şimdi burada yapmanız gereken arkadaşlar, flash belleğe takıyorsunuz. Ben 16 GB'lık bir flash bellek taktım. Tabi 8 GB de uygundur. Çünkü yükleyeceğimiz Windows'lar 5 küsur GB yeterli olacaktır. Seç butonuna basıyorsunuz. Hemen indirilenlerden buradan ISO dosyasını seçiyorsunuz. ISO dosyasını seçtikten sonra kendisi bunu algılıyor. İmaj seçeneği olarak standart Windows yüklemesi seçeneğini seçiyoruz. Şurada disk bölüm düzeni diyor. Burası GPT olarak kalacak. Hedef sistemi UEFI diye belirtebilirsiniz. Burası bu şekilde. Zaten hepsi seçili geliyor arkadaşlar. Şurada hızlı biçimlendir diye, yani flash belleğinizi biçimlendirecek. Buna dikkat edin. Flash belleğinizde herhangi bir dosyanın olmadığını, verinizin olmadığına dikkat edin. Şu an her şey hazır olduğuna göre başlat butonuna basıyorsunuz. Windows ISO'daki dosyaları format atabilecek şekilde flash belleğinize entegre ediyor. Başlat butonuna basıyorsunuz. OK butonuna basıyorsunuz. Veriler yok edilecek diyor. OK. Şu an kuruluma geçti arkadaşlar. Kullanılan yanıtı diyor. Biçimlendirme yaptı ve dosya sistemi oluşturuluyor. Dosyaları yüklemeye başlayacak şu an. Evet, kopyalamaya başladı. Yani bir bilgisayarı format atmamız için gerekli dosyalarımız arkadaşlar, şunda Windows ISO Downloader'la herhangi bir Windows sürümünü indireceksiniz. Şu şekilde Windows 10'u indirdim ben en son sürümünü. Ve Rufus programıyla da flash belleğimize yükleyerek herhangi bir masaüstü bilgisayar olur, notebook olur, format işlemine geçeceğiz. Bu yükleme işlemi devam ederken arka planda bu Windows ISO Downloader programından da biraz bahsedelim. Burada sekmeler var dedik. Windows 10 veya bakın Windows 8.1'e tıkladığınızda sol tarafta ekran değişecek. Onunla ilgili sürüm seçmemizi isteyecek. Windows 11 indirmeniz gerekiyorsa, yani son çıkan Windows sürümünü indirmeniz gerekiyorsa Windows 10'a tıklayacaksınız ve buradan şu Windows 11 versiyonu yazıyor. Zaten en son sürüm en yukarıda olur. Şu şekilde tıklıyorsunuz. Onayla butonuna basıyorsunuz ve sizden 32 bit mi 64 bit mi olacak seçeneğin gelecek. Türkçe dilini seçip onaylıyorsunuz ve Hangi sürümünüzü indirmeniz gerekiyorsa o sürüme tıklayıp indiriyorsunuz. Windows 10 olduğuna bakmayın. Windows 11 olarak şeklinde indiriyor. Tıkladığımızda şu şekilde indirme işlemi yapacak. Office programları da var arkadaşlar. 2019'a kadar burada Office hem Mac için hem Windows için Office sürümleri mevcut. Bunları buradan sürüm ve dil bilgisini seçerek erişebiliyorsunuz. Şöyle bakın. Home ve öğrenci şeklinde belirtmiş. Dilini seçiyorsunuz. İndir butonuna basıyorsunuz. Ve bakın hemen direkt olarak indirmeye geçiş yaptı hemen. 3-4 GB indirmeye başlıyor. İptal edelim. Şu an kopyalama %10'da. Yine Mac içinse yine buradan gerekli sürümü belirterek kendi Mac sürümünüze uygun gerekli indirme işlemini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun tabi ne gibi güzelliği var? En güzel olayı katılımsız orijinal Windows'un kendi sitesinden indirmesi. Evet arkadaşlar, şimdi Windows 10'un yüklemesi bitti. Artık flash belleğimizde format için hazır. Şuradan bakalım. Şu şekilde yükleme dosyası olarak gözüküyor. Şimdi format işlemimize başlayabiliriz. Şu an elimizde Lenovo IdeaPad 510 seri numaralı laptopu mevcut. Şimdi bu laptopu kapatıyoruz ve USB'den format atmak için başlatacağız. Bilgisayarımızı başlatıyoruz. Klavyemizden FN F12 tuşuna basıyoruz. FN F12. Bu boot ekranını getiriyor. Yani bilgisayarı nasıl başlatalım ekranını getiriyor. Buradan USB takılı olan hard diskimizi görüyor. Bunu seçiyoruz. Tamam butonuna bastığımızda format atma işlemi başlamış oluyor. Tabi bilgisayarın hızına göre bu açılış ekranı daha da hızlı gelebiliyor. Özellikle SSD takılı notebooklarda daha hızlı gelir. Burada yüklenecek dili seçiyorsunuz. Klavyenizi seçiyorsunuz ve ileri diyorsunuz. Şimdi yükle seçeneğine basıyorum.
Evet, burada lisans koşullarını kabul ettiğimizi bildiriyoruz. İleri diyoruz. Burada iki seçenek geliyor. Birisi Windows'u yükseltmek istiyor musunuz? İlgili dosyaları koruyarak. Yani şöyle bilgisayarınızdaki dosyaları ve ayarları ve uygulamaları koruyarak ilerliyorsunuz. İkincisinde ise Windows'u temizleyerek, disklerinizi silerek yükleme işlemi yapabiliyorsunuz. Şimdi burada hard diskiniz ve bölümlenmiş parçaları görüyorsunuz. Bakın şu şekilde tek parça haline getirdi diskimizi. Yani 1 terabaytlık bir hard diskimiz varmış. Yeni butonuna basarak bunu ikiye böleceğim. 350.000 yazalım. Uygula dedim. 341 GB C diskine, 589 GB da D diski olmak şeklinde oluşturdum. Şimdi 50 MB da sistem belleğine ayırdı. Burada sürücü 0 bölüm 2 alanı, yani C diskimize Windows'u yüklemek için başlatıyoruz. İleri butonuna basıyoruz ve Windows dosyaları kopyalanıyor. Bilgisayarımızın hızına göre, hard diskimizin SSD olup olmamasına göre bu biraz zaman alabilir. Evet, yükleme işlemimiz bitti. Şimdi Windows kendisini yeniden başlatıyor.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 22 dakikada SSD olmayan bir Lenovo marka bir makinede 22 dakikada kurulumu tamamladı. Şimdi kurulumu sonlandırmak için gerekli yerleri tamamlıyoruz. Bölgeyi Türkiye seçiyoruz. Klavyeyi Q klavye diyoruz. Atla. İnternet bağlantım yok diyoruz. Yerel bir kullanıcı açacağız. Şimdi sınırlı kurulumla devam et diyoruz.
Bizden hesap güvenliği için güvenlik soruları soruyor. Bunları tamamlamanız gerekiyor. Cihazınız için gizlilik ayarları var. Bu gizlilik ayarlarından isterseniz burada bazıları var. Konumu kapat veya da Microsoft'a veri gönderme, bilgi gönderme seçenekleri var. Bunları kapatabiliyorsunuz. Şöyle Microsoft'a veri gönderin. İşte bak burayı kapatabilirsiniz. Şu gerekli ve isteğe bağlı tanımlama verilerini gönder diyor. Bunu da kapatabilirsiniz. Kabul et butonuna basıyorum. Şu an Windows tamamlanmaya başlandı.
Evet arkadaşlar, şu an tamı tamına 26,5 dakika oldu. Ve Windows'un artık masaüstü geldi. Windows kurulumu tamamlandı. Bu bilgisayarda SSD yok. 1 TB'lık bir hard disk var. 8 GB da RAM var. i5 7. nesil bir işlemcimiz var. Bilgisayarımızın markası Lenovo IdeaPad 510 serisi. Şu an bakın C diski gözüküyor ama D diski gözükmüyor. Şöyle yapalım. Flash'ımızı çıkartalım. Şu an diskimiz burada. Çift tıkladığımızda diski biçimlendir diyor. Şu şekilde diski biçimlendirerek çalışır hale getiriyoruz. Artık diskimiz çalışır hale geldi. Veri yolunu değiştirmek isterseniz, yani C'ydi, bu da D yapmak isterseniz, şu an hard flash disk takılı olduğu için E'ye çevirdi. Başlattan disk bölümleri oluştur ve biçimlendir seçeneğine geliyorsunuz. Burada E sürücüsü üzerine çift tıklayıp burada E sürücüsü üzerine sağ tıklayıp sürücü harfi ve yolunu değiştir seçeneğine basıyorsunuz. Değiştir butonuna basıyorsunuz. Şuradan D yapıp tamam diyoruz. Ve D olarak değiştiriyoruz. Artık C ve D olarak gözükmektedir arkadaşlar. Format işlemi bu şekildeydi. Bilgisayarımızın özellikleri de burada yazıyor. Core i5 7. nesil, Nvidia'nın GeForce ekran kartı mevcut. Burada da Lenovo IdeaPad 510 diye belirtmiş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.